Önce kim inmek istiyor?
Vay canına!
İnanılmaz.
Bu gördüğüm en harika şey.
Orada arkadaşlar. Yasaklı gün batımından şafağa.
Harika.
Güzel.
Ne, ne- neden kapatmışlar? Yoksa Sağlık Bakanlığı mı? İyi bir fikir mi merak ediyorum. Vay be.
Sürücü eğitim eksikliğim beni yarı yolda bırakma.
Pekala, odaya giriyorsun. Prenses ulaşılmaz seni çağırıyor. Ama dur, bu bir tuzak. Sinir bozucu ihtimaller büyücüsünün yarattığı bir hayal.
Zayıf noktasını biliyorsun. otuz yediden yüksek ama elli birden küçük asal istatistiksel anomaliler.
Anlamı ne? Görünmez.
Aa, kör göz! Aa, korkuyorum. Adamlar aklım bir şey yaptılar.
Kim yaptı?
Ben...
Ah, seni zavallı ihtiyar. Bu yüzden aklım böyle. Püf. Sen çok şiddetli bir şey yaşamışsın.
Hadi şu cadıyı bulalım.
Bit pazarı broşürüne göre el cadısı, el cadısı dağında, korkunç el cadısı ininde yaşıyormuş.
El cadısı demeyi bırak.
Stan amca, omzuma sen mi dokundun?
Çocuk, ben hiçbir şeye dokunamam.
Bu planlar inanılmaz McGucket.
Bu senin en inanılmaz keşfin.
Bir sorun var. Hiç kılıç tabanca yok mu? Bir sürü anime izliyorum ve <laughs> birkaç kılıç tabanca görmek isterim doğrusu.
Anime de neymiş ya?
Bunu sonra tartışırız, olur mu?